Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İpek. Bu videoda ince arkadaşımız olacak. Arkadaşlar, bunu isterseniz minişler kötü anne olacak. İsterseniz hemen videoya geçelim. Minişler kötü anne. İyi seyirler. Her düştüğümde kafamı vuruyorum. Anne! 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 Efendim kızım, ne oldu yine? Yoksa yine yalancı ağlayışlarına beni mi kandırmaya çalışıyorsun? Anne ya, şu yatak var ya şu. Evet, yatakta ne olmuş? Gayet iyi bence. Ay, şu yatak, ben düştüm, kafamı vurdum. Ne olmuş? Kafamı vurduğum için kafam acıdı. Tamam, bana ne senin kafandan? Ya anne ya. Artık sinirleniyorum. Tamam kızım, dışarıya çıkıyorum. Tamam anne. Aa, anne beni de al, beni de, beni de, beni de, beni de, beni de, beni de. Hayır kızım, alamam. Neden? Bir şey yok kızım. Şimdi git defol yatağında otur. Of. Sen ne kötü bir annesin. Evet canım, öyleyimdir. <laughs> Ben çıkıyorum. Odandan da bir daha çıkmam. Tamam. Ya tuvaletim gelirse? Onu da sen düşün. Ya of. Şimdi ne yapacağım? Of. Ha ha ha. Şimdi de çıkayım bari. Nerede kaldı ya? Aş gelmedi bir türlü. Tatlım, çok geç kaldım mı? Yok yok, ben de tam şimdi gelmiştim. Of, çok geç kaldım aslında. Efendim? Ben sana yerine otur dedim. İyi tamam, o zaman ben oturayım.
İyi, ne haber? İyi tatlım, ne olsun işte. Bonbon nerede? Çikolata Hanım. Heh. Bonbon kreşte de. Aa, ne zaman kreşe yazdırdın tatlım? Daha çok küçükler. Ne zaman yazdırdın? Ağustos'ta. Aa, hiç duymamıştım. Ne bileyim ya, <laughs> söylememiştim herhalde. Anne, bonbon ne zaman gelecek? Kızım Bamban kreşe yazılmış. Hocam beni de, beni de, beni de, beni de. Kızım tamam, ben seni yazdırırım. Oo, lo, lo, lo. Tamam anne, ben şu parkta oynuyorum. Tamam kızım. Ben garson çağırayım o zaman. Tamam. Bakar mısınız? Geldim efendim. Ne isterdiniz? Ben bir tane büyük kupada kahve. Tatlım sen ne istersin? Ben bir şey almayayım. Ben bir şey almayayım. Ben bir şey almayacağım. İyi tamam o zaman ben sizin hemen kahvenizi getireyim. Tamam. Gıcıklar ya. Uf, gıcık oldukları belli. Şşş. Ama herhalde oluyor yani. Tatlım sen neden bir şey istemedin? Benim canım istemiyor yani şu an. Ben evde kahve içmiştim de. Aa, o zaman sana başka bir şey, tatlı ya da milkshake gibi şeyler ister misin? Geldi bana artık, geldi. Geldi bana artık. Hayır ben istemiyorum dedim ya. İyi tamam o zaman ben seni fazla şey yapmayayım. Umarım. Kahveleriniz geldi. Ay, kahveniz geldi. Ben hemen koyayım. Başka bir emriniz var mıydı? Yok canım. İyi tamam o zaman ben gideyim.
Efendim bir şey mi dediniz? Diyeceğim dememiş. Aman neyse. O zaman ben kalkayım. Zaten çocuk da kreşte yalnız. Tamam o zaman. Ben de kahvemi içeyim. Görüşürüz tatlım. Tamam, ben gideyim o zaman. Ben de kalkayım. Kızım. Efendim anne. Kalkıyoruz, gel. Ah, karnım ağrıdı. Saçımı mı tarasam acaba? Bilmiyorum. Neyse ben biraz oturayım masada. 10 dakika sonra. İpek. Bizim bunları ayırmamız lazım. Kızım. Kızım. Efendim anne. Ne yaptın bakayım? Yine o sahte gülüşlerine güldün mü? Hayır. Heh, şimdi de sen annem yok diye, annem yok, annem yok diye yatağında aval aval ağlamışsındır. Sen bana ne dedin? Aval aval ağlamışsın mı dedin? Efendim bir şey mi dedin? Yok demedim. Kızım bana atarlanma, yoksa seni buradan dolarım elime, şuradan 10 metre daha uzağa atabilirim. Yani o kadar da değil ama yani. At da görelim. Atayım mı? Hı? Atayım. Hı? Atmamı mı istiyorsun yavrucuğum? Evet istiyorum, bir sorun mu var? Tamam o zaman. Sen istedin. Aa! Nasılmış gördün mü canım? Gördün mü? Şimdi git yatağında zıbar uyu. Sonra da görüşürüz.
Kafam acıyor. <laughs> Oh, yine düştü. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bu tür videolardan haberdar olmak için şuradaki tuşa basmayı unutmayın.
Abone olun.
Sizi seviyoruz.